قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bir önceki dersimizde hemze-i vasıl ve hemze-i kata kurallarını işlemeye çalışmıştık. Vasıl hemzesinin lam-ı tarifle birlikte olan durumuna kadar gelmiş meseleyi bir sonraki derse ertelemiştik. Şimdi o kaldığımız yerden devam edelim inşallah.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Lam-ı tarif diye bir şey duyduğumuz zaman bunun belirlilik takısı olduğunu bilmemiz gerekir. Yani Arapçanın dil yapısı itibariyle isimlerin üzerine dahil olan el harfi, elif ve lam harfi belirgin olmayan bir kelimeyi belirginleştirmeye yarar ve okunuş itibariyle de üzerinde değişiklikler yapar. Bizim üzerinde duracağımız konu manadan çok burada lafız üzerinde duracağız. Yani bir elif lam kelimenin üzerine geldiği zaman, dahil olduğu zaman onun telaffuzunu nasıl değiştirir veya biz o elif lamı nasıl okumamız gerekir? Bununla ilgili konulara değineceğiz inşallah.
Kur'an'ı Kerim'de birçok kelimenin başında yer alan elif lam harflerine lamı tarif denir.
Bu iki harfi bir arada gördüğümüz zaman, elifi ve lamı bir arada gördüğümüz zaman el şeklinde veyahut da bazı harflerin üzerine girdiği zaman lam harfinin üzerinde cezim olmaz. Elif ve lam şeklinde ikisinde de hareke bulunmadan yazılır. Bu iki harfi gördüğümüz zaman bunun adına lam-ı tarif denildiğini bilmemiz gerekir.
Bu elif lam başında bulunduğu kelimeyi genel anlamdan özel anlama taşımakla birlikte kelimenin sonunda tenvin bulunmasını engeller.
Yani mana itibariyle özel anlama taşıyor. Biz işin o kısmıyla ilgilenmeyeceğiz. Fakat bir kelimenin içerisinde elif ve lam varsa, yani bir kelime elif ve lamla başlıyorsa, o zaman şunu bileceğiz ki o kelimenin sonunda tenvin olmaz. Bir örnek üzerinden açıklayacak olursak, kitabun kelimesi. Eğer kitabun kelimesinin başında el yoksa kitabun şeklinde okunabilir. Ama Kelimenin başında el varsa el kitabu vel kitabu minel kitabi şeklinde okunmak zorundadır. Sonda tenvin bulunması mümkün değildir. Yani bir kelimenin başında hem elif lam hem de sonunda tenvin bulunması Arapçaya terstir. Kur'an-ı Kerim'de de böyle bir lafız bulunması mümkün değildir. Okuyuş itibariyle bu hususa öncelikle dikkat etmemiz gerekir.
Lamı tarif kendinden sonra gelen 28 Kur'an harfine göre şemsi ve kameri olmak üzere iki ayrı şekilde okunmaktadır.
Evet, yani burada alfabedeki elif, b, t, f, cim, h diye saydığımız bu 28 harfin iki kısma bölünmesini sağlayacağız. Bu harfleri ikiye böleceğiz. Bir kısmını şemsi harfler grubuna dahil edeceğiz. Bir kısmını da kameri harfler grubuna dahil edeceğiz. O zaman bu lam-ı tarif, elif lam, o harflerin üzerine, şemsi olan harflerin üzerine geldiği zaman bir ayrı okunacak. Kameri harflerin üzerine geldiği zaman bir ayrı okunuşa sahip olacak. İşte bu iki şemsi ve kameri kurallarını bilmemiz için öncelikle lam-ı tarifin ne olduğunu anlatmaya çalıştık. Şimdi önümüzdeki iki kuraldan birincisi olan İdğam şemsiyye. Daha önceki dersimizde vasıl hemzesi, geçiş hemzesi olarak anlattığımız hemzeye elif lamın başındaki hemze de dahildir. Yani el eğer başta gelirse elhamdu şeklinde okunur. Ama ortada gelirse minel kitabi şeklinde okunmadan atlanması gerekir. Bu hemzenin, o elifin de, yani elif lamdaki o ilk başta yazılan elifin de vasıl hemzesi olduğunu hatırımızdan çıkarmayalım. İdğam şemsiye neymiş?
Lamı tariften sonra aşağıdaki 14 harften biri bulunduğu zaman idğam şemsiye yapılır.
Evet, lam-ı tarifi el kelimesini, el harfini ele alıyoruz ve bu harflerden, bu iki harften sonra aşağıda vereceğimiz 14 harf bulunduğu zaman 28 harfi o zaman ikiye böldük. 14 tanesi şemsi, diğer kalan 14 tanesi de kameri olacak. Evet, şemsi harfler hangi harflermiş?
Lamı tarif okunmadan sonrasında gelen harfe idgam edilerek bu harf şeddeli şekilde okunur.
Lam-ı tarifi ne yapacağız? İlk önce bu harflere bakacağız. Hangi harf geldi? Karşımıza şemsi bir harf geldiyse lam harfini Bir sonraki gelen harfin içerisine idgam yapacağız. El harfinden bir sonraki harf ne olmuş olacak? Şeddeli duruma gelmiş olacak. Çünkü içerisinde hem lam hem de kendisi, yani bir harfin içerisine iki harf girdirdiğimiz zaman, bir harf daha girdirdiğimiz zaman ne oluyor? O harf şeddeli duruma geliyor. İçerisinde başka bir harfin de var olduğunu bilmemiz için o harf şeddeli hale geliyor. O yüzden lamı bir sonraki harfin içerisine idgam etmemiz gerekiyor. Ne zaman? Şemsi olan harfler grubundaki harf elif lamdan sonra bulunduğu zaman.
T, T, S, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sad, Dad, T, Z, Lam ve Nun.
Neymiş bu şemsi harfler? Lam ve nun harfiyle bitiyor. Bu 14 harf. Peki bu 14 harfi ezberleyebilmemiz için şiirimiz var. Tub thumme da' zenben ramazid sum'ate şim sadra dayfin tabe zannun lehu naam. Bu şiir Karabaş tecvidinden alınma. Bu şiirin baş harfleri tub, thumme, t, s yani da' zenben, dal, zel, ramazid, ra ve z harfi, sum'ate şim, sin ve şin harfi, sadra dayfin, sat, dat harfi, tabe zannun, t ve z harfi, sonda da lehu, naam, lam ve nun harfleri şemsi harfler grubuna dahil oluyor. T, S başta var. Sonra dal, zel, sonra ra, z, sin, şın, sat, dat, t, z, sonra da lam ve nunla bitiyor. Harf olarak da, yani şiiri ezberleyemesek bile sadece harf olarak da ezberlenmesi inşallah kolay harflerden oluşuyor. Ve tini, T harfinde normalde vav, sonra bir elif uzun çizgi, sonra lam, sonra T harfi. Normalde bütün harfleri okuyacak olsam Tin suresinin başını açtım. Ve tini ve zeytuni. Normalde bütün harfleri okuyacak olsam ve el tini diye okumam lazım. Ve el tini. Zaten vav'dan sonra gelen hemzeyi ne yapıyorum? Vasıl hemzesi olduğu için geçiyorum. Lam harfine geldim. Lam harfinde baktım ki bir sonra gelen T harfi şemsi gruptan. O zaman lam harfini de Ta harfinin içine idgam yaptım, girdirdim.
Ne yapıyorum o zaman? Vav'u okuduktan sonra hemzeyi de lamı da okumadan T harfine geçiş yapıyorum. Vettini, vettini. Z harfi de aynı. Ve zeytuni. Z harfi de şemsi harflerden olduğu için ve el zeytuni şeklinde okumam mümkün değil. Z harfi şemsi harflerden, lamı Z'nin içerisine girdireceğim. Ve zeytun. Yani aslında lamı Z'nin içerisine nasıl girdiriyorum? Lamı ilk önce Z'ye çeviriyorum. İki Z'yi birbirine idgam ediyorum. Bütün idgamlarda bu durum geçerli. Ama biz daha kısa yoldan lamı Z'nin içerisine idgam ettiğimizi, lamı T'nin ve diğer bütün şemsi harflere idgam ettiğimizi söylüyoruz. Aslında ilk önce lamı sonraki harfe dönüştürüp birbirine idgam ediyoruz. Yani diğer şemsi olan harf şeddeli duruma gelmiş oluyor. Kulli semerati, normalde kulli el semerati ama idgam yaptığımız için kulli semera, lisse lamdan peltek s'ye geçiş yapıyoruz. Fatiha'da da var aynı durum değil mi? Vela el dallin, normalde yazılışta böyle ama elif lamı idgam yaptığımız için ve ledda leddallin şeklinde lam harfinden, lam elif harfinden direkt dat harfine geçiş yapıyoruz. Ve şemsi aslında bu kelimeden alınıyor değil mi? Şems ve kamer. Şems ne demek? Güneş. Kamer ay. Yani 28 harfi kolay anlaşılması, akılda, zihinde dahi kalması için güneş harfleri, ay harfleri diye ikiye bölmüşüz. Bundan dolayı güneş yani şems kısmına girenler burada 14 tanesi verilmiş. Bunları gördüğümüz zaman bu harfleri ezberlememiz, iyi bilmemiz gerekiyor. Bu harfleri gördüğümüz zaman hemen öncesine bakacağız. Eğer öncesinde elif lam varsa, lamı tarif varsa o lamı tarifi hiç okumadan şemsi harfi şeddeli okuyacağız. Sadece bu kadarını bilmemiz bizim için yeterli olacaktır. Hiç şey bilmesek, bu kuralı bilmesek bile zaten musaflarda yazılı olan şekle baktığımız zaman, harekelere baktığımız zaman zaten bu harflerin üzerine hiç hareke konulmadığını görürüz değil mi? Ama bazen harflerin üzerine hareke konulmasa bile ne oluyor? Okuyanı yanıltabiliyor. İşte bu yanılgıya da düşmemek için bu kuralları iyi bilmemiz gerekiyor. Yani bir kelimenin üzerinde hareke olmasa bile sadece Arapça bir ibareyi alsak bile elimize onu okurken işte mesela ve şemsi kelimesinde ve nehari kelimesinde hiç hareke olmasa bile sadece bu Kaideyi bilmemiz bizim için yeterli olur. Onu hareketsiz bile görsek doğru okumamıza sebep olur inşallah bu kaideleri bilmemiz.
Lamı tariften sonra nun harfi bulunması durumunda lamı tarif nun harfine idgam edilince nun harfinin doğal halinden kaynaklanan gunne de yapılmalıdır.
Evet, nun harfine üzerine elif lam geldiği zaman işte vennehar kelimesi, nun harfinin kendinde ne var? Söylenişinde zaten gunne var. Dolayısıyla gunneli şekilde söylememiz gerekir. Yani gunnesini iptal etmemizi gerektirmez. Vennehari şeklinde, vennehari böyle sesimizi nefesimizi keserek bir telaffuz şekli geliştirmeyeceğiz. Kul e'udhu bi rabbin nas. Normalde nasıl yazar? Rabbi el nas şeklinde yazar. Ne yapıyoruz? Nun harfi şemsi harf olduğu için lamı nunun içerisine idgam ediyoruz. Rabbin nas, bin derken sesiyle nun harfinin gunnesini yapmamız gerekiyor. Rabbin nas, bin nas şeklinde ses ve nefes kesilmeyecek. Sadece buraya dikkat edilmesi için söylenmiş, yani konulmuş bir kural. Buna da dikkat edelim. Yani ayrı bir işlem yapmıyoruz. Normal okuyuşumuzu, nun harfinin normal okuyuşunu icra ediyoruz. Bu durumda ne deniliyor buna? İdgam şemsiye meal gunne, yani hem gunneli hem de idgam şemsiye yapılan bir uygulama olmuş oluyor.
İdgam şemsiyede lam-ı tarifin üzerine hiçbir surette cezim ve hareke konulmaz.
Evet, şemsiye olan harfler geldiği zaman elifin üzerine hareke konulmaz. E, I, U veyahut da lamın üzerine cezim işareti konulmaz. Dolayısıyla şemsi olan harfleri de buradan anlayabiliriz. Lamın üzerine bakarız hemen. Eğer lamın üzerinde cezim varsa, özellikle günümüzde bölgemizde yaygın olan musafları okurken lamın üzerinde cezim varsa o zaman o cezimli harfi, o lam harfini cezimli haliyle okuruz. Ama lamın üzerinde cezim yoksa hemen anlamalıyız ki bir sonraki harf şeddelidir. O zaman o şeddeli harfi lamı atlayarak, elifi de lamı da atlayarak okumamız gerekir. Şeddeli şekilde okuyarak kıraatimizi devam ettireceğiz. Sonraki dersimizde izhar-ı kameriye kuralında işlediğimiz zaman Allah'ın izniyle elif lamla alakalı konular bitmiş olacak ve bizim elif lamla alakalı konuları daha iyi idrak etmemiz gerçekleşecek.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Bir sonraki derste inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Subhanekallahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.